Cümleten selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oyunumuza yeni gelen Royal Pass'imizi aktif edeceğiz. Royal Pass'i hiç incelemedim. Sizlerle beraber incelemek ve tepkilerimi doğal bir şekilde size yansıtabilmek için. Şöyle bir levele doğru gidelim. İcat Ustası seti diyor. İtfaiyeci setinin bir versiyonu olmuş. Küçük materyal parçacıklarımız. Bu ne? Dişli çark hançer. Şakasız çok iyi olmuş. Hani böyle bir geliştirilebilir silah havası var ama geliştirilebilir olmayan bir şey. Aşırı beğendim. Burada bir emojimiz varmış 15 seviyede. Kokoş emojisi. Ev için duvar var. Bu ne? Kupon, yani kupon seçeneği. İstediğimiz kupon alabiliyoruz galiba. Güzel, onu deneriz. Alımlı mucit. Güzel. Bakır kıvılcım P90. Bu ara P90 desenler çok fazla gelmeye başladı. Mesela bu geliştirebilir değil ama gayet tatlı duruyor. Çok iyi olmuş. 40 seviyede bir kıyafetimiz var. Tam böyle kızlara özel bir konsept olmuş yine. Aynı sandıktan bir tane daha var. Bu kuponları görebiliyor muyum? Kan kabusu kuponu diyor. Bir de hayalet kod kuponu diyor. Açarız onları da, sıkıntı yok. 50 seviyede gelişebilir bakır gezgin NS 2000'imiz var. Ölüm duyurusu güzel. Yani 1.5 materyal için bence gayet makul yapılmış ya. Çünkü 1.5 materyali fullleyebiliyorsunuz. 55 seviyedeki emojimiz tam bir Victor'lar için. Hani video çekiyorlar ya böyle kurgulara. Onlar için olmuş. Bronz kıvılcım. Mesut Komiser. Çok güzel. Muhtemelen bu HDR'da falan daha altın deseni böyle daha canlı gözüküyordur. Daha hoştur. O Uvaz var. Uvaz gerçekten iyi. Hani böyle övmek amaçlı değil ama gerçekten ince işçilik yapılmış. Hoşuma gitti. Bendeki Uvaz'dan daha iyi açıkçası. Koltuk kaplamaları falan da var. Muhtemelen aktif olarak bunu kullanırım. 70'te hız sporları seti diye bir kombinimiz var. Çok giymem. 80'de QBU'muz var. QBU kullanmayalı da yıllar olmuştur herhalde. Böyle unutulmaya yüz tutmuş silahlara desen getirmeleri en azından silah kullanımını arttırmaya çalışmalarından kaynaklı. Da getirsinler yani, gayet belki ileride kullanırız. Aynı kuponlardan MK14 bronz kıvılcım. Güzel. Ve 100 leveldeki setimiz. Emojisi neymiş?
Emoji çok iyi. Clutch attıktan sonra mutlaka bu emoji yaparım. Renk değişim seçenekleri var tabii ki yine. Ben de bu prizmatik kartlardan da bir sürü var ama açmadım hiç. Yani hiçbir seti de rengini değiştirmedim açıkçası. Şuradan bir kuponum olması lazım. Bu UC'yi de yeni attım çünkü. 60 UC 60 UC'dir. Kar kardır. O mantıkla bakmak gerekiyor. Alım fırsatından da bir şeyler almışız. Yani UC iademiz var. Çok güzel. Şuradan şansa balı acaba birkaç tane fazla atar mı? Bir tane attı. İyi. Evet, hemen Royal Pass'imizi aktif edelim. Sonrasında da bunun için hemen Royal Pass'imizi aktif edelim. Sonrasında da bir gameplay patlatırız peşine. Tamamdır. Tamam, 60 UC cebimize kar kaldı. 76 seviye 77 olduk. Şöyle toplu toplu ödülleri alalım. Koleksiyon levelim de arttı galiba. Tam göremedim orayı ama galiba 70 seviye oldu. Şöyle tek tek göstermiş olayım bir daha. Çantayı incelememiştim ama çantayı da görmüş oldum. Yani kendimde çok güzel çantalar olduğu için kullanacağımı sanmıyorum ama yine hesapta dursun. Evet, maça geçmeden önce şu iade fırsatındaki materyal parçacıklarını almak istiyorum. Acaba şansa bala yine ekstra garanti bir tane verdi. Güzel. Koleksiyon levelimiz artmış. Ödülleri sonra ben alırım. Şu an videonun konseptine uyması amaçlı bu kombinle bir maça gireyim. İyi seyirler.
Ameliyat atıyor. Teşkilat mısın? Ne var ki? Sağ al sen karı.
Final call. All passengers should be on board
Bunu düşünüyorum ben. Da canı azalınca düşüyor. Düştü zaten arkadaşlar.
Ne dikkat et ama. Yakın. Evet.
Help!
Usta sanki geri geldiler bunlar. O geldi usta, 4 geldi. Araba mı geldi acaba? Harbi bomba yok. Canı basayım ne? Tam kitleyim. Çok iyi.
Watch out!
Merdivende. Alın baydın.
Marked a location.
Bomba yok var. İyi. Atlasam şunun üstüne düşer miyim acaba?
5 minutes later.
Bak atsana evin içine. Sarı vuruyor. Tam bir motor gördüm.
Watch out!
En son o yönde.
Ya caz yapma be kardeşim ya. M24'te bir lavuk var. Oha.
Help!
Lan adam MX'im girdi ya. Öyleyse. Burayı göremiyor herhalde. Ağaç arkası basıyorum. Galiba 2-1 AVM'de çekiyordu. Tek miymiş?
Marked a location.
Tank çocuğu ezdi mi? Tankın badisi var. Geçirir ümidiyle sıkıyorum açıkçası. Ne vurdu?
Marked a location.
Tanka gitti sandım onu. Tabii şu binanın köşesinde bu arada çocuk.
Watch out!
M24'te. Sağ köşe. Ben de anlamadım. Lan adamlarda tank da var. Direkt patlatacağım. Öldüm. Aşağı düştüm mü? Bunu atladı. Tank
Marked a location.
gördüm şimdi. Lan body vurdum, nasıl soktu o? Ben de göremiyorum. Ne kadar girdim ama.
Evet. Biri kapıda. Çok iyisin. O şeyin üstüne ben nasıl hareket edeceğim orayı? Sağ tarafta üstüne çıkmış. Alan dışlar herhalde. Canı yok. Alana düşecek çocuk.
Gördüm ben.
Bak ya. Alana düştü.
Aa, ölmedi bu ya.